Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dünün devamından serimize hızla devam ediyoruz. Sweet Bonanza Xmas bugünün ilk oyunu. Dün hatırlarsanız son oyunumuz Sugar Rush'tı. İzlemeyen varsa dönüp bir önceki videoyu izleyip gelsinler. Kanala abone olmayan varsa da abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Efsane çılgınlar gibi bir seriyle bugün devam ediyoruz. Bugün çok bilinmedik oyunları da oynayacağız. Satın alımı olmayan oyunları da oynayacağız. Dediğim gibi yüz T L ne öder serisinin devamındayız. elli çarpanı kaçırdık be. Yapma böyle şeyler. Şu bonus huntlara ilk girişlerde böyle saçma sapan hareketler yapmıyorlar mı? Üzülüyorum gerçekten yani. Baksana yüz liraya bin iki yüz lira aldık. Ne güzel. Dün çok güzel gidiyorduk. Galiba bir gün sonraya aktararak şansımızı kırmış olduk. Genelde hani ben bir sonraki gün devam ettiğim zaman kazanmaya devam ediyordum. O yüzden ertelemiştim ama. Neyse, sağlık olsun. Devam ediyoruz sıradaki oyunla. Big Bass Amazon Extreme'le başlıyoruz. Artı bir free spin'i çıkardık. Şimdi balığın başından mı kıçından mı? Kıçından olsun bir tane. Bir tane başından olsun. Ayakkabıyı aldık ya. Ayakkabıyı almadan önce şöyle bir tanecik balıkçı çıkarsaydık daha tatlı olurdu ama. Neyse, bir sabit balığımız var. Artı bir de free spin'imiz var. Hadi bakalım. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. dokuz yüz lirayla güzel bir başlangıç yakaladık. Hadi bakalım, bir de bir. iki de sıfır gidiyoruz. Telegram kanalımızda aktif arkadaşlar. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Oynadığım siteleri, kazandığım siteleri aynı şekilde kanaldaki arkadaşlar da kazançlarını, kayıplarını, neler yaptığını an be an bizimle paylaşıyorlar. Bu şekilde güzel bir aile ortamımız var. Sizleri de mutlaka ama mutlaka bekleriz. İki tanecik daha balıkçıya ihtiyacımız var. İki çarpana geçebilmek için şayet gelirse beni mutlu eder. Sweet Bonanza çünkü çok düşük başladı. O yüzden devamı da üzücü geçecek gibi gözüküyor şu anda. Son spin bari bir tanecik daha atsaydım be. Yani yedi yüz lira daha alabildik. iki bin lira. bin iki yüz, iki bin. Böyle baya kötü gidiyoruz ya. Kötü başladık. Kötü başladık. Dün çok iyiydi. Dün altı oyunda yetmiş iki bin lira aldık. Bugün iki oyunda üç bin lira alamadık. Devam sıradaki oyunla.
Dog House klasik versiyonuyla devam. Bu oyunda bildiğiniz gibi satın alım yok arkadaşlar. Evire çevire aldık. Umarım güzel bir kazanç yakalarız. İlk iki oyunumuz oldukça kötüydü bugün. Şans dileyin. Videoya da bir, bir tanecik mini minnacık tıklayıp bir like bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, umarım izlerken keyifli dakikalar yaşarız bugün. üç çarpan düştü. üç daha düştü. iki daha düştü. Güzel. Ortaya da ortaya da alabilir miyiz? Rica ediyorum lütfen ortaya da bir tanecik alabilir miyiz? Hadi. Aha bir tane daha geldi. Sola. Orta boş kaldı ama. Ay! Nice nice nice. Güzel. Doghouse güldürecek galiba. Zaten her zaman söylemişimdir. Her zaman da söylüyorum. İnsan evladının, insanoğlunun en iyi dostu köpektir. Bu arada arkadaşlar sokak hayvanlarını da unutmayın. Malum kış geliyor. Kış gelmeden şöyle varsa kulübeleriniz ya da mama, ne bileyim evde kalan yiyecekler vesaireler, hayvanlar kış geldiği zaman yemek bulmakta oldukça zorlanıyor biliyorsunuz. O yüzden bu konu oldukça önemli. Atlamayın lütfen. Hadi ama ya, orta çok boş kaldı. Boş boş geçiyoruz. Bol bol gelince bir şeyler olacak sandım ama olmadan kapatacağız belli ki. Aynen. altı bin dokuz yüz beş lirada Doghouse'dan aldık. Yine de günün en çok kazanan oyunlarından bir tanesi oldu. Hadi bakalım sıradaki oyunla devam edelim. Zeus versus Hades. Hop güzel. Güzel, ilk turda aldık. iki x. Çok da güzel değilmiş ya. Birazcık daha ekranı doldurması lazım ki kayda değer bir ödeme alalım. Bir tane daha geldi ortaya. elliyi ver. Allah seni kahretmesin. elliyi versene be. elliyi versene orada be. Ama çok kötü oldu şu ya. Şuraya da bir tane atarsan. Boşa boşa gidiyoruz. Boşa boşa gidiyoruz ya. Ah be, o elli gelseydi var ya, oyunun akışı değişirdi, akışı. Aga be. Oyunun bütün akışı değişti orada. O elliyi vermeyerek bütün oyunu kapattı, mahvetti ve bitirdi. Kötü bitirdi hem de. iki bin sekiz yüz kırk lira. Bugün birazcık sanki düşük ilerliyoruz. Sıradaki oyunumuz gelsin.
Let's go. Starlight Princess'le devam edelim. Bari sen ver. Bari sen ver. Güzel başladık beş çarpanla. Bir çarpan daha atar mısın? Ekran güzel gözüküyor. üç yüz kırk beş takla kazancımız var. iki çarpan daha geldi. Düşük. Güzel. Kırmızı gelir mi acaba? Gelmedi. dört çarpan daha geldi ama. Gayet güzel. on bir çarpanla süper bir ile süper bir başlangıç yaptık. dört bin altı yüz iki lira alarak. Hadi ama ya, ben daha güzel, daha tatlı kazançlar bekliyorum. Dün ne güzel on binler, yirmi binler havalarda uçuştu. Bugün yapmıyorlar şu oyunları nedense. So less you bless. Güzel. iki beş daha geldi. Daha on iki çarpanımız var. on sekiz. <laughs> İşte bu. Yüzümüzü güldürmeye yakın bir oyun geldi sonunda. Hadi ablacığım, hadi güzelim, hadi bebeğim, sarı gönder. Oy, altı üç üç, onar çarpan, onar çarpan, on birer çarpan gönderiyor. otuz çarpanımız var şu anda. Yani güzel bir takla kazancına her an her şey olabilir. Haydi. Mavi olur. Yıldız da olabilir. Süper. Çarpan gönderir misin? Aga be. on bin lira tek turda alacaktık ya. üç üç altı çarpan. otuz altı kere yüz yetmiş beş güzel. Devam. Aga, turkuazlar bir tanecik eksik kalmış. <laughs> İşte. altı bin üç yüz lira. İşte ya, buna öyle süründürdü oyunlar. Biri verdi bin iki yüz, biri verdi iki bin lira, biri üç bin veriyor, bilmem ne. Neredesin sen böyle kazançlar ya? Neredesin ya? yirmi bin liralara ulaştık. yirmi bin. Tertemiz, pırıl pırıl, şıkır şıkır kazançlar. otuz altı çarpanımız var. üç spin daha var. Hadi bir tane daha. Hadi yirmiye bir sabitleyelim artık şurayı. Son turda bari. Ay. Olsun. on dokuz bin üç yüz lirada gayet güzel kasamızda yüz bin liranın üstüne çıkarmış olduk. Sıradaki oyunumuza geçelim bakalım. Neymiş? Tabii ki de Hold and Spinner olmazsa olmaz dedik. yüz bin liranın üstündeyiz. on bin çarpan alma şansımız var mı yok mu? Yani onu yaşayarak göreceğiz. Bu oyundan da şöyle güzel bir şeyler alamazsam ne yapacağım? İnanın ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Kanala hala abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoppa, on bin liralık balığımızı kaçırdık. Agacım neredesin? Devam eder misin? Verir misin bir şeyler? iki yüz lira nedir ya? iki yüz lira nedir ya?
Hadi üç spin kaldı. Hadi sen arkadaşım hiçbir şey yapmıyorsun. Yapma böyle ama ya. Bu ne? Allah kahretmesin, bu ne biçim bir oyun? Arkadaş yani iki x'e de geçemedik. Doğru düzgün bir şey de alamadık. Ben bugün daha fazla şansımı zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Serinin kalan birkaç tane daha oyunu var. Onları da tekrardan yarına bırakıyorum. Yarın kalan oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalan oyunları yarın oynayacağım. Kalan oyunlarda yarın efsane kazanacağız. Minimum bir yüz bin lira almayı hedefliyorum. Kanala abone olun ki yarınki videoları kaçırmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Telegram'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.